İş hattım.
Aranıyor.
Evet arkadaşlar, Renault'un Bluetooth teyplerinin tamamında bu özellik var. Bu şekilde Bluetooth teyp sesli arama sistemi, yolda giderken rehberinizden arabaya sesli komut vererek arayabilirsiniz. Şimdi bir tane arayayım bakayım. Aramak için kumandadaki şu düğmeye basıyorsunuz. Şimdi bastım.
Lütfen ismi söyleyiniz. Sesli arama listesi.
İş hattım. İş hattımı ara. İş hattım uçak modundaydı. Tekrar aratıyorum. İş hattım. İş hattım.
Aranıyor.
Ve şu anda arıyor. Telefonumun ekranına arama düştü. Ama cevaplamayacağım çünkü uğultu yapacak. Evet, bu şekilde yolda giderken kaydettiğiniz e, rehberinizde bulunan numaraları arayabilirsiniz. Güzel bir özellik. Telefon sabit dururken aramak. E, yani bilenler vardır. Bilmeyenler de e, bu konudan yararlanabilir diye bu videoyu çektim. E, umarım bilmeyenler için faydalı olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.